Tarlaya ektim soğan, bitmedi yedi doğan, bitmedi yedi doğan. Hep mi güzel oluyor, hep mi güzel oluyor? Senin anandan doğan, senin anandan doğan. Oy oy oy, oy diye diye. Kızım niye niye ölümün yar yar diye diye tarlaya ektim soğan. Bitmedi yedi doğan, bitmedi yedi doğan. Oy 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 diye diye. Kızım niye böyle oluyor? Senin anandan doğan, senin anandan doğan. Yar diye diye ölümün yar yar diye diye.